Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Royal Revolt 2 oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle birliklerimizi çağıralım. Ya elimdeydi be. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Birlik lazım. Kalmadı gerek. Boşu boşuna iki taşım gitti biliyor musunuz? Şunu zaten boşuna yani boşa harcadım neredeyse yarımını. Yeni seviyeye atladım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şunu yükseltelim. Bir elle daha girelim arkadaşlar. Durun bir dakika. Görev tamamlamışız. Şimdi okçuyu açtık. Şimdi okçuyla bir ele girelim. Evet. Bir çölde oynayacağız arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar full okçu çağıracağım biliyorsunuz.
Tek vuruş abi, tek vuruşta ölüyor be. Abi abi abi. Şurada öldürelim bence. Benim taraftarlarım arasında, yani askerlerim arasında en çok sevdiğim hani neydi onun adı? Okçu. Okçu siz önden gidersiniz farz edin. Dövüşüyorsunuz. O arkadan size destek veriyor zaten. Bakın. Şimdi zaman geçmeden hemen şuna basalım. Lütfen. Yoksa zamanımız kalmayacaktı. Evet. 9000'den ay. Ya kafam karıştı ya. 9000 altını oradan kazandık aynen. Sonunda diyebildim. 7500 de buradan. Oh temiz. Şurayı yükseltemiyoruz ya. Allah. Şuraları zorlaştıralım. Buraya bir barikat kuralım arkadaşlar. Fazla şeyimiz olduğu için direkt böyle böyle koyayım mı? Buraya bir ok kulesi inşa edelim. Evet. Şu an bunu bekliyorum.
Hatta yükseltelim bunu, fazla vursun. Hazır şuraya barikat kurabilsek iyi olurdu. Aa, iki tane koymuşuz. Onu bir şuraya bir koyalım ya. Buraya koyalım. Yenisini inşa et. Bunu kullan. İnternette bir harita görmüştüm. Adam full böyle kulelerle doldurmuş buraları. Şu yanları falan. Burayı, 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 burayı hep böyle kulelerle donatmış. Çok şey gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Köy gibi gözüküyor böyle. Hem köy gibi gözüküyor hem de çok güçlü oluyor. Çok zamanınızdan alıyor. Mesela benim burada bir dakikam var ya. Adam bir dalıyor. Adamın mesela 2 dakika, yani 1 dakika 25 saniyesi falan kalmıyor. Dalsana gerizekalı. Heh. Dal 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 dal. Lan ta oradan oraya dalıyorsunuz ya, helal olsun. Aa, kaç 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 kaç. Sen de ta oradan oraya at canım. Abartıya bak. Allah'ın malı. Bunlar da ta karşıdaki barikata saldırıyorlar. Ya mal oraya dalıyor hala. Yok, kaybettik. GG. Bak ağzına vururum ha.
Hazine odasını hemen yükseltelim. Şuradan alalım bunu. Evet. Ve bunu kale karakolu. Kale karakolu neresi? Şura. İki seviye yapın diyor. Tamam. Yaptım. Bir de altını çekmemiz lazım bizim. Ha, şu bana yeter. Evet. Ve taht odasını yükseltiyoruz. 5 saat sürüyor. Keşke harcamasaydım taşlarımı. Bir el atıp hemen videoyu kapatalım. Hadi bakalım. Evet. 23.000 altın verecek karşılığında. Bu sefer okçu almayacağım. Evet. Şimdilik bence duruma göre iyi gidiyoruz. Kaç tane şey basayım. Evet. Arkadaşlar işte benim dediğim şeyi yapmış. Şu an iki özelliği de basmam gerekiyor. Burada bunu basmamız lazım. Hı. Şimdi lazım yani. Niye diye sormayın hemen. Ha, şimdi bana saldırma lütfen. Bana saldırma.
Ha. Hı. Şimdi yeni seviyeye atladık. Umarım videomu beğenmiş. Ha, servet odasına geldik arkadaşlar. Hemen birkaç çekelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.